Arkadaşlar merhaba. Son videomuzda hepimizin kabusu olan tezlerden bahsetmiştik. Bu videoda yapacağımız çalışmaların etkisini, gücünü artırmak için neler yapmak lazım? Bir çalışmayı neler güçlü hale getirir? Onlardan bahsetmek istiyorum. Birinci sırada öncelikle tekrardan kaçınmak lazım. Maalesef e, o literatürde bir sürü birbirine tekrar eden çalışma da görüyoruz ama bir çalışmanın özgün olması, orijinal olması, yapılmamış bir şeyi yapmaya çalışması çok çok önemli. Dolayısıyla bu tarz orijinal bir konu yakalayabilmiş olan çalışmaların vaka sayısı az bile olsa yayınlanabilirliği, gücü, etkisi oldukça yüksek oluyor. Bunun örneklerini e, klinik çalışmalarda görebiliyoruz. Örneğin yeni bir ürünün ortaya çıktığında ya da yeni bir test ortaya çıktığında bu testle ilgili preklinik çalışma yapmak oldukça kolay ama kliniğe sokmak çok kolay olmuyor. Bu testlerle, bu ürünlerle ilgili yapılan klinik çalışmaların yayınlanabilme hızı oldukça hızlı olabiliyor. Dolayısıyla çalışmada yeni bir şeye bakmak çok çok önemli. Bir çalışmayı güzel hale getiren en önemli ikinci özellik ise çalışma içerisinde kullanılan yöntemlerin altın standart yöntemler olması. Yani limitasyonları en az olan, günümüzde altın standart olarak kabul edilen yöntemlerin kullanılması. Aynı zamanda hatta bir konunun hem e, örneğin flow sitometrik hem de immünohistokimyasal yöntemlerle karşılaştırılması bunun gücünü artırabiliyor. Tabii ki günümüzde moleküler yöntemlerin kullanılmadığı, gen çalışmasının yapılmadığı çalışmalar oldukça aslında zayıf kalıyor. Dolayısıyla bu tarz e, high-tech yöntemlerin kullanıldığı çalışmaları çok çok iyi dergilerde, eğer iyi tasarlanmışsa e, çok çok iyi dergilerde de görebiliyoruz. Güzelce özetlemek gerekirse elde ettiğimiz sonuçların güvenilirliğini arttırmak için kullandığımız yöntemlerin altın standart olması ve high teknoloji yöntemler olması önemli. Üçüncü olaraksa çalışmanın gücü. Yani power analizimizi, güç analizimizi baştan çok iyi yapmamız gerekiyor ve böylece kullanacağımız örneklem büyüklüğünü de belirlememiz gerekiyor. Bir çalışmada ne kadar çok ve ne kadar homojen bir örneklem varsa, çok sayıda vaka olan ve çok homojen bir örneklem o çalışmayı güçlü hale getiriyor. Peki homojen derken neyi kastediyorum? İşte bu çalışmalardaki dahil edilme ve dışlanma kriterleri var ya, hangi, kimleri alacağız bu çalışmaya, onları doğru belirlemek de çok önemli oluyor. Homojen bir çalışmada siz elma ile armudu karşılaştırmamış oluyorsunuz. Çünkü aynı şeyleri bir parametreye bakabilmek için aynı şeyleri aynı hasta grupları içerisinde karşılaştırmak önemli. Yine çalışmanızın gücünü artıracak bir şey ise kullandığınız referanslar aslında. Yani çok yeni referanslar üzerinden tartışma yaparsanız çalışmanızda, onları referans alırsanız çalışmanız çok daha güçlü olacaktır. Çok eski referanslarla maalesef iyi yazılar çıkaramıyoruz.
Son dönemde yapılan çalışmalar ve özellikle de iyi etki faktörü olan dergilerde yayınlanmış çalışmaları referans alırsanız çalışmanızın güvenilirliğini daha da arttırmış olacaksınız. Son olaraksa yine çok önemli bir kriter yazım. Yazım diliniz çok önemli bir makaleyi yazarken. Genelde dergilerden hep eleştiri geliyor. Kontrol edin, İngilizce'de problemler var, anlaşılmayan cümleler var şeklinde. Bunun önüne geçebilmek için hep kısa, öz, anlaşılabilir cümleler kurmakta fayda oluyor. Çünkü cümleyi ne kadar uzatırsanız, ne kadar kompleks hale getirirseniz makale anlaşılmaz hale geliyor. Yazarken iyi, temiz bir İngilizceyle, mümkünse de kısa cümlelerle yazarsanız işte o zaman kabul edilme şansı çok daha yüksek oluyor. Ve son olarak bilimsel hayatımıza devam etmek istiyorsak çok soru soralım, çok cevap arayalım ve çok okuyalım derim. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi çalışmalar.